Şu an başladım evet. Merhaba arkadaşlar.
Kanka çok ani oldu.
Çok ani böyle ama böyle şeyler böyle başlanır zaten. Dur bir dakika. İnsanlar var, konuşamadım. Merhaba arkadaşlar, bugün nereye gidiyoruz Eylül?
Ders çalışmaya.
Bugün ders çalışmaya gidiyoruz.
Çünkü quizimiz var.
Evet, yarın quizimiz var. Akademik insanlar olduk. Kesin Gökayları bulacağız bir yerden. Sonra ders.
YouTuber'lık iyi ya.
YouTuber kanka, çünkü neden biliyor musunuz?
İlk adımını atmış oldun.
Ben önceden böyle çok güzel vloggerlar vardı, arkadaş grupları falan vardı. Ve onları izlemeyi çok seviyordum. Artık yemek yerken izleyebilecek hiçbir şey bulamıyorum. <laughs> O yüzden dedim ki ben çekeyim.
O yüzden kendimizi izleyeceğiz artık.
Evet, kendim çekerim. Yerken izlerim. Ben çekeyim dedim. Böyle. Gidiyoruz. Düzgün mü merhaba der misin? Sen dedi.
Merhaba.
Tamam.
Ne demek istedim tekrardan?
Sen tekrardan
Merhaba arkadaşlar.
Kanka mesela cumartesi mor.
Cumartesi mor değil.
Cumartesi mor kanka.
Pembe.
Cumartesi siyah. Pazar günü siyah. Bunda eminim.
Pazar siyah.
Pazar siyah. Onda ekstra bir şey demeye gerek yok.
Ama cumartesi mor.
Bir düşüncem olmadı benim. Kanka düşebilir her an.
Mesela
Perşembe fen değil mi? Fen bile.
kanka perşembe fen bu arada. Cuma da net beden bu arada.
Salı ve cuma.
Salı dedik ama.
Salı ve cuma beden doğru, evet.
Salı ve cuma.
İkisi de beden.
Mesela cuma'nın rengi ne?
Ne anlatıyorsunuz oğlum ya?
Kanka cuma yeşil bence.
Turkuaz olabilir.
Kanka cuma mavi bence.
Turkuaz, cuma turkuaz. Cuma turkuaz bu arada.
Şu an bayağı
Gün kaldı mı? Çarşamba kaldı.
Çarşambayı söylemedik.
Çarşamba yeşil bu arada.
yeşil.
Kanka bilmiyorum.
Ama Perşembe daha çok yeşil ya.
Bilmiyorum. Pazartesi kırmızı dedik.
Şey, 8 kadın.
Biz de bunu tartışıyoruz.
8 kadın.
8 çok elit bir kadın ama.
Kanka evet.
Evet.
8 böyle şey.
İş kadını.
8 böyle kırmızı ve şarap kadını.
Evet.
Aynen kanka.
Neden böyle geliyor? Mesela 9 yaşlı biri. Bir erkek.
Böyle beyaz saç.
Evet.
Dokuz renk.
Şey. Kanka mesela 10 net bir dede yani. Ama böyle nasıl bir dede biliyor musun?
Havalı bir de.
Hayır, havalı bir dede değil kanka.
Şapkalı bir de böyle siyah şapkalı.
Şapkalı bir dede.
Neden?
10 öyle bir dede.
Havalı ben.
Böyle kasketli bir dede 10.
Basket, evet.
Mesela 5 çok uyuz bir erkek.
5 bence erkek çocuğu hatta. Uyuz bir erkek çocuğu yani.
Evet, aynen. Yaramaz yani.
Buna relate edemedim arkadaşlar. Yani sayılar üzerinden çok
Nasıl ya? Hiç iyi değiliz şu an.
Kanka çarşamba 36 değil mi?
<laughs> 36 çok büyük ya. Kanka çarşamba ne biliyor musun?
Tam çarşamba.
Çarşamba 13.
Ne?
Pazartesi 13 ya.
Kanka çarşamba 13 ya.
Çarşamba. Hem de 6 çarpı 6 36 yani.
Evet, direkt 36 kanka.
<laughs>
Evet.
Gerçekten mi?
Mesela Perşembe 49. Salı.
Kanka salı 24.
Tabii.
<laughs> Ya aklımın çok hoşuna gidiyor. O gülünce ben de gülüyorum.
Mesela düşünüyorum.
Pazartesi 14 olabilir mi?
Hayır. Kanka pazartesi 12 bu arada.
Neden?
12. 12.
Saat 11.30 falan. Sesim gelmiyor olabilir büyük ihtimalle ama 11.30'a kadar dayanabildim. Bir noktada terk edildim. Giderek azaldı. Yani. Yalnız bırakıldım. Şimdi yurda gidiyorum. Uyuyacağım. Var. Yarın sabah erken kalkmam lazım. Verimsiz çalıştım bu arada. Yani çalıştım da verimli miydi emin değilim. Anlamadım çalıştığımdan bir şey anlamadım. İnsanın özgüveni kırılıyor böyle olunca. Neyse gidiyorum. Günaydın. Okuldayız. Ay.
Günaydın.
Kanka saçın gayet güzel. Nasıl hissediyorsun quiz hakkında?
Stresli.
Evet kesinlikle.
Ama alles gut, kein Stress.
Sen nasıl hissediyorsun?
Sınavla alakalı.
Evet.
Evet.
Çalışmadım.
25 falan alacak çok yüksek ihtimalle.
Nereye alacağım 25 oğlum?
Alırsın.
Bir şekilde rahat olacaksın abi.
Ben de yüksek aldım geçen sene.
Bence alırsın.
Yap.
Kanka 22-23 falan alırsın gibi hissediyorum.
İnşallah.
Ben o kadar çalıştım ama hiçbir şey alamayacağım gibi hissediyorum.
Bu ne?
Olsun. Biz o kadar mutluyuz ki şu an. <laughs> Görüyorsunuz mu?
Dördüncü.
Gökay ikisini de tutsana elinde.
<laughs> Dördüncü tabağını alıyor.
Onu da
Lan bir daha kalk alsın ya.
Kanka abartma. 4 tabak aldın zaten.
iyice abarttınız yani.
O kadar öğrenciyiz ki.
O kadar da değil. Pilav yiyor.
Pilava çok mutluyuz yani.
Oğlum çöpe mi döksünler?
Nohut pilava çok mutluyuz kanka. Gökay yolluk isteyecek birazdan.
Tuğla'ya da götüreceğim ama.
Harbi Gökay eve de alsana kanka.
Hepsi. Kanka yolluk isteyecekler birazdan.
Sorma ama.
Şey bizim evde şey elektrik yok.
Ihre. Ihr ve ihre. O da sondaki kelimenin feminin ya da maskülin olduğuna göre ihr veya ihre oluyor. Berkov kafa demek.
Onları biliyor musun?
Hayır. Sadece bunu biliyorum.
Bir şey değil. Nicht gut.
Herkes ders çalışıyor.
Nicht gut.
Arkadaşlar quiz bok gibiydi.
Şaka mı yani bu şu an?
Hani o kadar zordu ki.
Nasıl yani ya?
O kadar zordu ki hiçbirimiz hiçbir şey yapamadık. Hepimizin moralleri sıfır.
25 üzerinden 10 falan alacağız bu arada. Ve şey dedik ya işte 21 falan.
Ben aynen. Ben onu bile beklemiyorum bu arada.
Aynen.
Çok kötüydü. Hiçbir şey yapamadım.
Evet.
Hiçbir şey yapamadım. O
Benim bir tane kısmım boş mesela.
çalışmaların hepsi boşa gitti.
Drücken falan vardı ya.
Zor. Kanka mesela çalıştığımı da hatırlayamadım. Ben o şeyleri çalışmıştım. İşte o kısmı çalışmıştım ben. İşte yazdırmaktır, işte kapatmaktır, açmaktır. Onları çalışmak yok yani.
Hiç çalışmamışım hiç. Yapamayacağım.
Hiçbir kaybetmedim. Neyse haftaya vize var. Yani. Bilmiyorum quiz böyle yapıyorlarsa vizeyi nasıl yapacaklar onu da bilmiyorum ama çok zordu.
Yani kanka vizedeki her şey bunun gibi olursa mesela o alıştırmalar çok kötü. Ama araları dağıtırlarsa okey. Kolayları, zorları.
Yani mesela aynen. İlk üniteden falan sorarlarsa ki sorarlar diye düşünüyorum vize çünkü hepsini kapsaması lazım. Okey ama böyle hepsini çok zor yap. Hepsini bu ayarda sorarlarsa
<laughs> Neydi?
kaldık yani. <laughs>
Mortingenstraße <laughs> olduk biz yani. Bye bye.
Okul bırakıp dansöz oluruz. <laughs> Şaka. Bu şakaydı. Bu da bir şaka.
Bunları söyleyebiliyor muyuz?
Kanka bilmiyorum. Umarım YouTube bunları banlamaz.
Ya just joking, you know.
Neyse gidip uyuyacağız şimdi.
Çok yorgunuz ya. Çok huysuzuz ya. Böyle uykusunu alamayan ufak küçük çocuklar gibiyiz şu an.
Evet. Hayattan nefret ediyoruz böyle. Hiçbir şey çekemiyoruz falan. Kötü. Bu vloga bir kapanış yapmamız lazım. Senle başladık, senle kapatalım.
Aa evet, birlikte başladık.
Evet, beraber başladık, beraber kapatalım.
Arkadaşlar yani.
Neyse ilk vlog günahı büyük bir ihtimal çok saçma bir vlog olacak bu.
Bir şey diyeceğim. 5 dakika falan sürecek vlog bu arada.
Evet çok kısa kısa olacak her şey. Çok kopuk kopuk olacak ama ilk vlogun günahı olmaz.
Ama olsun, yayınla yine de. Zamanla edit işinde iyileşir.
Bence de. Böyle. Öpüyoruz. Sen de öp.
Hoşçakalın. Bye bye.
Açıklama. <laughs>